Merhaba arkadaşlar, Aşçı Bacım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi tarifim olan, hiçbir yerde bulamayacağınız, tadına doyamayacağınız özel bir pilav tarifim olacak. Malzemelerimiz: 2 su bardağı pirinç, 3 su bardağı sıcak su, 2 adet soğan, yarım kilo mantar, 2 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Pirincimizi ıslayalım sıcak suyla. Biraz tuz, 1 tatlı kaşığı kadar. Sıcak suyun da üzerine geçecek kadar ilave edelim. Kenara beklemeye alalım. Biz de bu arada mantarımızı, soğanımızı soteleyelim. Tavamızı ocağa aldık. Isınırken biz de mantarlarımızı doğrayalım. Biz de bu arada mantarlarımızı doğrarken sıvı yağımızı, doğramış olduğumuz mantarlarımızı tavamıza alalım. Ocakta sotelemeye bırakıyoruz. Bu arada ayrı bir tavada da soğanını karamelize edeceğiz. Biz de soğan doğrayalım mantarımız sotelenirken. Doğramış olduğumuz soğanlarımızı ayıralım birbirinden ki daha güzel karamelize olsun. Kızan tavamızın üzerine soğanlarımızı atıyoruz. Kısık ateşte 20 dakika kadar karamelize olana kadar yağ falan koymuyoruz. En son soğanımız karamelizeleşmeye başladığında şekerini ilave edeceğiz. Biz de bu arada pirincini kavurmaya geçelim. Pirincimizi kavuralım. Önce sıvı yağ ilave edelim tenceremize. Tereyağını da ilave edelim. Tereyağımız eridikten sonra pirinci içerisine bırakacağız. Eriyen tereyağımızın içine yıkayıp süzdüğümüz pirincimizi döküyoruz ve kavuruyoruz. Kavururken ben tuzunu önceden ilave ediyorum. Şöyle göz kararı, sizler arzuya göre kavurma işlemine devam ediyoruz. Pirinçlerimiz şeffaf bir kıvam alana kadar, renk alana kadar kavuracağız. 5 dakika kadar pirincimizi kavurmaya devam ediyoruz. Tane tane ayrılana kadar kavuracağız.
Orta ateşte, har ateşte yapmayın. Pirincinin suyu çekmez. Soğanlarımız kararmaya başladı. Biz de bu arada şekerini ilave edelim. 1 çay kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. İyice kahverengi renk alana kadar her yeri iyice karamelize olsun. Biraz daha kızarsın. Şeker de karamelize olmasını sağlıyor. Mantarlarımız da suyunu çekti. Kenara soğumaya alalım. Pirincimizi 8-10 dakika kadar kavuruyoruz orta ateşte. Tane tane ayrılana kadar. Benim pirincim gayet iyi kavruldu. Şimdi mantarımızı ve soğanımızı ilave ediyoruz. Zerdeçal ve karabiberini de ilave edip çok dağıtmadan karıştırarak suyunu vereceğiz. 3 su bardağı suyu üzerine ilave ettim. Kısık ateşte 15 dakika kadar suyunu çekene kadar ocakta bırakıyoruz. Pilavım şimdi pişti. Bir tur karıştırıp üzerine bir kağıt havlu ya da bir bez örtüp yarım saat dinlenmeye bırakalım. Sonra servis edebiliriz.